Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BitTorrent'i değerlendireceğiz. BitTorrent nasıl bir proje, amaçları neler, ileride yapacağı etkinlikler neler, yani fiyatlanmayı sağlayabilecek, gelecek vaat ediyor mu, uzun vade hedefleri neler olabilir? Çoğunuzun bunu merak ettiğini biliyorum. Yani uzun vadede BitTorrent nerelere kadar gidebilir? Kendi kullandığım metodumla bunları da sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Birçok coin'de işe yaradığını gördüm. Sizlere de bunu göstereceğim. Bu videoyu tamamen izlemeniz sizin için çok önemli olacaktır. Çünkü elinizde tuttuğunuz coin'in projesini, amacını vesaire bilmeniz gerçekten işe yarar bir proje olup olmadığına karar vermenizi sağlayacaktır arkadaşlar. Diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. BitTorrent son yıllarda giderek merkezi olmayan hale gelen popüler bir eşler arası dosya paylaşımı ve torrent platformu. Yani eşler arası dosya paylaşımını sağlıyor. Peer-to-peer da olarak adlandırılıyor bir sistem. BTT TRC10 standardını kullanıyor. Yani Tron'un kendi blockchain sistemini kullanıyor ve resmi literatürlere göre BitTorrent şu anda dünyadaki en büyük merkezi olmayan peer-to-peer iletişim protokolü. Yani bu da gerçekten çok önemli. Yani dünyadaki en büyük dosya paylaşım platformunu oluşturması BitTorrent'i diğerlerinden ayrı kılıyor, değil mi? Peki devam edelim. Kurucu ve takımlarına baktığımız zaman orijinal BitTorrent o zamandan beri kripto para birimi alanında iyi tanınan bir geliştirici ve girişimci olan Bram Cohen'in kurduğu bir sistem. Daha sonrasında biliyorsunuz bu adamı Justin Sun. Justin Sun ne yapıyor? 2018 yılında Tron BitTorrent'i satın alıyor. BitTorrent'i Justin Sun'ın kontrolü altına alıyorlar doğal olarak. Sun hem kripto para birimi olarak Tron'u hem de blockchain teknolojisiyle de ünlü bir adam. Biliyorsunuz birçok coin'i bulunmakta. Yani BTT, Tron, Sun gibi birçok coin'i bulunmakta arkadaşlar. Ve blockchain sistemine de gerçekten alışkın olan birisi. Yani bu alanda deneyimli olan biri olduğunu söyleyebiliriz Justin Sun'ın. Peki devam edelim. BitTorrent'in asıl amacı aslında bir değişiklik yapmaktı. Eski eğlence endüstrisini ve tüketicilerin içerik elde etme şeklini değiştirmek istiyordu. Tron altında BitTorrent merkezi olmayan çözümler ve kripto para birimi ile ilgilenenlerin yanı sıra kendi kullanıcı tabanına yönelik kullanıcı çekiciliğini de genişletti. Eklenen özellikler arasında işlemlerinin bir parçası olarak BTT belirtecini kullanan BitTorrent Speed yer alıyor. Yani BitTorrent'i daha da hızlandırmayı amaçlayan bir sistem de kuruyorlar açıkçası. BitTorrent ayrıca platformunun VPN yetenekleri ve reklamsız tarama içeren birkaç premium sürümünü sunarak ücretli hizmetlere de ayrıldı. Yani şöyle söyleyebilirim, premium özellikler sayesinde ne yapıyor? BitTorrent'i belirli bir ücret karşılığında daha efektif şekilde kullanılmasını sağlıyor. Bu da BitTorrent'in tabii ki işine yarayacak bir durumdur. Ödemeler BitTorrent'le oluyor çünkü. O konuya da geleceğiz. Devam edelim. BitTorrent'i öne çıkaran bir diğer özellik ise dosya indirmelerinde sağladığı yüksek hız. Yani gerçekten çok hızlı bir şekilde indirme yapabiliyorsunuz.
Bu özellik etkinleştirildiğinde ekstra yüksek hızlara sahip oluyorsunuz. Yani BitTorrent Speed özelliğini etkinleştirdiğiniz zaman çok daha fazla hıza sahip oluyorsunuz ve bu sistem günümüzde yaygınlaşmaya devam ediyor ve böylelikle de BitTorrent akışı oluyor. Yani site ne kadar çok kullanılıp yüksek hız seçeneği aktive edilirse BitTorrent'in de işine yaramaya devam edecektir bu özellik. Gerçekten güzel bir özellik. Peki devam edelim. Burada nasıl kullanılacağını da anlatmışlar arkadaşlar. Cüzdanınızı etkinleştiriyorsunuz. Daha sonrasında daha yüksek indirim hızlarının keyfini çıkarıyorsunuz. Ve aynı zamanda BTT'de kazanmanıza yardımcı olacak bir sistem kurmuşlar. BitTorrent aynı zamanda böyle 3'e ayırmışlar arkadaşlar ve hepsinin kullanımını ayrı ayrı özel olarak anlatmışlar. Bunları da ücretsiz olarak indirip direkt olarak BitTorrent'in gelişmesine sizler de yardımcı olabiliyorsunuz. Daha hızlı indirme seçeneği vesaire ve her tür dosyanın hızlı indirmesini sağlıyor. Her türlü dosya üzerinde etkili olduğunu da üzerine basarak ifade ediyor. Peki devam edelim. BitTorrent'in bir diğer özelliği ise arkadaşlar, bu özellik gerçekten çok hoşuma gidiyor. BitTorrent'in dosya depolama sistemi, yani BTFS şeklinde kısaltılmış, dijital içeriği merkezi olmayan bir dosyalama sisteminde depolamak ve paylaşmak için oluşturulmuş bir dosya depolama sistemi. Yani geleneksel dosya depolama sistemlerinin merkezileştirmeye veya tek bir varlık tarafından kontrol edilmesi, hükümetlerin sansürleme yeteneği, daha yüksek maliyetler ve düşük hata toleransı gibi birçok dezavantajı bulunuyor. Yani bu geleneksel dosya depolama sistemleri bir kişi tarafından kontrol edilebiliyor veya bir hükümet tarafından kontrol edilebiliyor. Sizin dosyalarınız tam olarak güvenli bir yerde tutulmuyor. Mesela bunu nerede gördük? WhatsApp'ta gördük. WhatsApp'ta ne oldu? Herkes WhatsApp'ı silin diye bir etkinlik başlatmıştı, hatırlayacaksınız. Çünkü güvenlik sorunu vardı, verilerimiz korunuyor mu vesaire. Bunlar bir sorun oluşturuyordu. Ama BitTorrent File System, yani BitTorrent'in bu dosya sistemi tamamen merkeziyetsizleştirilmiş bir sistem olduğu için bu anlamda diğer ürünlerden ayrılıyor. BitTorrent, Twitch, DLive gibi platformlarda kullanılması da planlanıyor. Bu platformlar arkadaşlar yayın yapılan platformlar. Yani böyle yayını izleyenler yayıncıya destek olabilmek adına bağış atabiliyor. Keza bunu BitTorrent ile de yapabilmesi sağlanacak. Yani hem Twitch ve hem de DLive üzerinde anlaşmaya gidilebileceği planlanıyor. Yani yakında BTT sanal hediyeleri, abonelikler ve izleyici ödüllerini güçlendirmek için DLive ekosistemine de tanıtılacak arkadaşlar. Bakalım, bu da önemli bir gelişme. Dediğim gibi bu sistemler gerçekten büyük sistemler. Aynı zamanda yayıncılara gerçekten destek olmak isteyen izleyenler BitTorrent'i daha aktif bir şekilde kullanılmasını sağlayacak. BitTorrent'i teknolojik olaylara daha çok entegre etmeye çalışan bir sistem görüyoruz aslında, değil mi? Gündelik hayatımıza daha çok entegre etmeye çalışan bir sistem. Bazı yatırımcılar BitTorrent için dünyanın en büyük merkezi olmayan protokolü olan BitTorrent'in bir gün tüm çevrim içi oyun endüstrisinde devrim yaratmasını bekliyoruz şeklinde de açıklamaları bulunuyor. Yani burada aslında çevrim içi oyun endüstrisine de bir adım atılacağı yönünde.
Bizlere ufaktan bir kopya da veriyor arkadaşlar. Yani oyun endüstrisine entegre olması daha da aktif bir şekilde kullanılmasını sağlayacaktır. Yani bunların yapılması gerçekten fiyatı etkileyecek faktörlerdir. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Peki devam edelim. Şimdi BitTorrent'in uzun vade hedeflerine bakacağız arkadaşlar. Hepinizin merak ettiği kısma geldik. Yani bunun için ama belirli bir şartlarımız bulunmakta. Bu şartları sizlere anlatacağım. Yani BitTorrent'in yeni bir zirve yapmasını, daha yükseklere çıkmak istiyorsak bu şartların olması gerekiyor. Önceliğimiz Bitcoin'in yeni bir rally yapması, yani yeni bir ATH yapması, zirvesini güncellemesi. Yeni bir rally'nin başlaması gerekiyor. Bunu anladık. BitTorrent'in maalesef bir de arzı çok fazla arkadaşlar. Yani en azından birazının yakım olayına gitmesi gerekecektir diye düşünüyorum. Ve Justin Sun'ın bu konuda gerçekten önlem alması gerektiğini düşünüyorum. Arz konusunu biraz düşürebilmesi, burn olayının olması, arzın azalması direkt olarak fiyata etki edecek bir faktör olduğunu biliyoruz. Ve de söylediği şeyleri yapması arkadaşlar. Yani bunu kimse bilemez. Zaten kripto para biriminin, yani kripto para sektörünün bu zorluğu bulunmakta. Yani adamlar sizlere vaatler sunuyor. Ne dediler? Anlaşma yapacağız. Oyun sektörleriyle, yayıncı platformlarıyla anlaşma yapacağız. Bunları uygulayacaklar mı? Gerçekten bunları uygularlarsa bu vereceğimiz uzun vade hedefler gelecektir diye düşünüyorum. Bunları yapması önemli olacaktır. Peki gel gelelim uzun vade hedefleri nelermiş? Bunu ben grafik üzerinde göstermek istiyorum. Hem de sizlere daha rahat anlatacağımı düşünüyorum. Hemen grafiğe geçelim isterseniz. Arkadaşlar bu BitTorrent'in bir haftalık grafiği ve bir haftalık grafiğinde gördüğünüz gibi bazı anlamlı trendler yakalıyoruz. Bu trendler gerçekten bakın çok anlamlı trendler ve hatta bize zirvesinin bulunmasını sağlamıştı. Eğer ki beni düzenli olarak takip ediyorsanız BitTorrent'le ilgili birçok videom bulunmaktaydı. Bunu da tepedeyken yakalamıştık hatta ve buradan sonra düşüşe başlamıştı. Ve burada mesela alttan çizdiğimiz çizgi bakın kaç tane temas almış. Şurada yakalamış, sonra burada ve sonrasında düşerken bir temas daha almış. Ve tam şurada yine temas almayı başarıyor. Ve keza burada Bitcoin'in o 30 bine doğru sert düşüşünde yine bize en dibi buldurmaya yaradı bu trendler. Bu trendlerin gerçekten yaradığını sizlere anlatmaya çalışıyorum. İşe yarar trendler olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Birçok coin'de de aynı şekilde anlamlı trendler yakalayabilirsiniz. Peki burada en dip lokasyon neresi gözüküyor? Yani burada en dip dememin sebebi nedir? Eğer ki Bitcoin arkadaşlar 20.000 seviyelerine doğru bir atak yaparsa, yani çok sert bir şekilde düşebilir, farklı farklı olaylar olabilir. Biz bu defa 0.011500 seviyesini görebiliriz. Yani en dip olarak buranın görülebileceğini düşünüyorum. Buranın bu trendin de kırılmasıyla birlikte daha sonrasında hedeflere baktığımız zaman 0.01 dolar, 0.026 dolar ve 0.08 dolara kadar gitme potansiyeli olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü bu coin'in yapısı da zaten bu arkadaşlar. Bakın uzun bir süre yatay gittikten sonra patlama yapmayı tercih eden bir coin olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı keza söylediğimiz şartların yerine gelmesiyle birlikte 0.01 ve 0.026 ve son olarak 0.08 seviyesine doğru sert ataklar görebileceğimizi düşünüyorum ileriki rallilerde.
Hemen bir özet geçelim arkadaşlar. BitTorrent'in kripto para piyasasının kötü bir rally'de olduğu durumda hedefinin 0.01 dolarda olduğunu düşünüyorum. Orta derece rally'de 0.026, güzel bir rally'de ise 0.08 hedeflerini söyleyebiliriz. Tabii ki bunlar günün şartlarına göre revize edilir. Örneğin daha coinler rally yapmadan BTT hızlı bir atak yaptıysa ona göre ileriye revize ederiz. Çünkü diğer coinler hala sabit, mesela BTT atağını yaptıkça yapıyor. Ve bu da bize daha da yapabileceğini söyleyebilir. Ona göre revize ederiz. Ama mesela tüm coinler rally yaptı, BTT tam atak yapamadı. Ona göre yine revize ederiz. Hedefleri değiştiririz arkadaşlar. Bu yüzden beni takip etmekten vazgeçmeyin. Çünkü BitTorrent ile ilgili videolara seri seri devam edeceğiz. Umarım piyasa toparlanırsa yeniden BitTorrent ile ilgili videolarımız gelecek. Hiç merak etmeyin. BitTorrent ile ilgili daha fazla video için de bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Umarım gelecekte bu videoya bakarak gerçekten de hedeflerimiz geldi diyebiliriz diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.